Arkadaşlarım kalaşları ekrana getirdiler. Sevgili seyircilerimize de şunu hatırlatayım. Bu kalaşlar çok enteresan. Notlarıma baktım, doğru hatırlamışım. Afganistan'da 2 sene kaldıktan sonra Çin'e geçmek isterken Hindikuş Dağları'nda ölümüyle sonuçlanan son seferinde Büyük İskender'den bahsediyorum. İşte ülkelerine dönmeyen ve burada kalan ordusunun soyundan geldiklerine inanıyor bu kalaşlar.
Geri dönüş yolunda.
Diyor ki biz işte diyor Büyük İskender'in diyor o kayıp, yani bilinmeyen soyuyuz diyor, devamıyız filan diyor. Öyle midir bilmiyorum, yani aslında tipler olabileceğini gösteriyor.
Ama Afganistan öyle işte, dediğim gibi daha Büyük İskender'den önce bile burada bu var.
Evet.
Bir de Yüe'ciler Tarım Havzası'ndan gelmiş. Onlar zaten Hint, Avrupalı demiştik. Aryan yani İrani diller konuşuyorlardı. Dolayısıyla Afganistan bu şaşırtıcı ama Şerbet Gule vardı mesela, o meşhur şey kapağında vardı Afganistan Savaşı.
Evet. Bu değil mi?
Bu, tabii kaç yıl sonra yeniden buldular kadını.
Tipe bak yahu.
Şimdi zümrüt gözler yani gördüğünüz zaman.
Şunun güzelliğine bakınız. Evet.
Bu ön yargımızı yıkıyor. Bakın alttaki haritada da zaten ne kadar yüksek olduğunu görüyorsunuz Pamir bölgesinin. Gri şekilde. Bakın gördünüz mü? Dünyanın çatısı denmesinin nedeni o. Çok yüksek bir bölge.
Buyurunuz.
Efendim şöyle gösterelim. Pamir'i burada görüyoruz. Bu yollardan böyle aşağı Hindikuş'u aşarak aşağı doğru iner bu yollar. Dolayısıyla bütün yollar Pamir'den geçiyor batıya giderken. Mecburlar. İşte o yüzden burada kurulan imparatorluklar müthiş kültür alışverişi açısından çok çok önemli. Buradan Roma sikkesi de çıkıyor. Yani kazılarda, anlatabiliyor muyum? Ana şeyde göreceğiz, Efes'te göreceğiniz cinsten sütunlar, sütun başlıkları buralardan çıkıyor.
Hı hı.
O devirlerde bu olmuş.
Yalnız ne acı değil mi bu Afganistan'ın düştüğü durum?
Yani köprünün altından çok sular geçmiş ama işte onu da İngiliz, Çarlık Rusyası kapışmasını düşünmeden anlayamayız yani 19.
Tabii.
yüzyıl sonunda başlayan bir süreç o maalesef. Onu da söylemek lazım. Yani bu İpek Yolları tarihini 5 bölüme ayırıp tarihte İslam'la beraber bitiriyor gibiler yani Moğollardan sonra. Çünkü Müslümanlık geldi ve işte o canlılık kayboldu gibi, doğru değil. Yani bu da Batı merkezci bir şey.
Hı hı.
Bu yollar ölmedi yani. Çok canlı bir şekilde aslında 18. yüzyıl sonlarına kadar neredeyse sürdü gitti. Dolayısıyla bu tüccarlık şeysi mesela Kazan Tatarları falan dediğimiz zaman 19. yüzyılda bile okuma yazma oranları falan Ruslardan daha yüksek. Şehircilik. Niye? Ticaret yapıyorlar. Pencap bölgesindeki, bugün Pakistan bölgesindeki tüccarlar Moskova'ya varıncaya kadar mesela kapitülasyon alıyorlar Çar Petro'dan. Deli Petro diye bizim tarihimizde bilinen adam yani Pakistan'dan tüccar gelsin diye kapitülasyon vermek zorunda kalıyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani bu ticaret ağları falan unutulduğu için hep böyle Batı'nın başarısı gibi tarihi anlatıyoruz. Bunları o zaman nereye koyacağız gibi bir soru gündeme gelir.
Bir de bu yolları kat ederken muhakkak bir rehbere ihtiyaçları oluyor değil mi?
Evet. Kimlerin ama?
Yani kervanların, tüccarların, işte aklınıza kim gelirse, diplomatların, kim gelecek geçecekse, kim nereden nereye gidecekse.
Ha, kervanların falan. Tabii tabii tabii. Bu konuda uzmanlaşmış. Tabii. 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 İşte genelde 100-150 kilometrelik mesafeleri kat ettikleri için şehirler arasındaki mesafelere baktığımız zaman o yollar biliniyor tabii yani.
O dönemde.
Bir tane konferansınızı mı burası Taklamakan bu arada.
İşte kumulları görüyorsunuz.
İşte bizim sorduğumuz...
Bu kumullar her gün her gün değişiyor bu kumullar. Ki bunlar küçük tabii, yani böyle değil de tepeden baktığımız zaman devasa dağ gibi olan kumullar var.
Hı.
Şimdi her gün bunlar hareket ederse yolunuzu nasıl bulacaksınız? O yüzden çok tehlikeli.
Tabii, tabii.
Şunlar işte.
Evet, işte
Yıldızlara bakarak olabildiğince mesela.
bir de çölde yürümemiş olan belki çölde yürümenin kolay olduğunu düşünebilir. Yani mesele sadece sıcak değil orada.
Hı. Ben de mesela hiç gitmedim. Nasıl bir şey? Kuma mı batıyorsunuz? Çok ince olduğu için öyle bir şey mi? Sıcak mı yoksa?
Evet, yani ilerlemek kolay bir şey değil.
Hı.
Bayağı bir efor sarf ediyorsunuz.
Hı. İşte develer o yüzden önemli.
Bir de gözün gördüğü sanki mesafe daha kısaymış gibi algı.
Ha.
Öyle bir şey değil yani buradan şu ilerisine kadar yürümek çok büyük mesele.
Boş arazide bir şey durur, küçük durur, doğru.
Tabii bir de bir rüzgar esmeye başladığı zaman öyle bir itiyor ki insanı. O zaman da hakikaten sanki nasıl gibi diyeyim bir bataklığa ayaklar batıyormuşçasına kumun içerisinde bir mücadeleye girişiyorsun.
Ticaretin gücü işte yani şuralarda medeniyet kurulabilmiş.
Evet.
Değil mi? Biraz böyle şey gibi, efsane gibi geliyor.
Öyle, gerçekten öyle. Aldığım notlardan bir tanesi, <laughs> onu ilk duyduğumda gülmüştüm, sizden duyduğumda.
Hı.
Çinli elçiler gittiğinde bile Çin mallarını görünce Hindistan'da şaşırıyorlar. O çok güzel hikaye.
Tabii işte o ilk giden elçi tabii yani bu Çin mallarının burada ne işi var falan. Çünkü güneydeki deniz yoluyla gelen, güneyden Çin'in Hindistan'a bağlandığını dahi bilmiyorlar o devirde. Dolayısıyla o onlara ilginç gelmiş. İşte böyle böyle İmparator Wudi bu Çin şeyinin mallarının burada pazarlandığını öğrenince tabii çok şaşırmış.
Hı hı.
Bu bahsettiğimiz milattan sonra 2. yüzyıl, yani bu kadar erken bir devir.
Evet. Şu kitabı da gösterelim. Tabii İpek Yolu dendiği zaman hemen akla gelen alternatif dünya tarihi. Peter Frankopan, şu kitabı bir göstermiş olalım. Bu da Ali Faik Demir Hoca'nın kütüphanesinden. Hocam ben bu kitaba bir bakayım diye aldım. <laughs> Hoca vedalaşmış mıdır acaba kitabıyla bilmiyorum. Neyse. <laughs> İpek Yolu Dinleri. <laughs> Bu da Richard Foltz.
Richard Foltz, o da çok önemli bir kitaptır.
Evet. Evet, antik.
Yani İpek Yolları'nın aslında bu ezilen, batıda ezilen dinler için nasıl bir kurtarıcı rolü gördüğünü söylüyor.
Hı hı.
Yani Uygurlar filan mani olduğunda çoktan Akdeniz dünyasında bitirilmişti manicilik. Mesela daha İskandinav bölgelerinde filan Hristiyanlığın esamesi okunmazken bugün Sincan bölgesi dediğimiz yerde Nesturiler fink atıyordu. Marco Polo Müslümanlardan çok Nesturilere mesela çok kızgındır. Onları sapkın gördüğü için. Yani bu kadar Nesturi ne arıyor burada filan diye inanamaz yani ve çok kızar onlara. O dini meseleler. Mesela ilginç bir şey bu bile oranın ne kadar kozmopolit olduğunu gösteriyor. Çin'de ilk kurulan cami 7. yüzyıl. Yani peygamberin ölümünden işte aşağı yukarı 30-40 yıl sonra en fazla.
Bu kadar erken bir tarihte bugünkü Kanton bölgesi, bugün de ticaret orada döner ya, deniz ticareti. Guangzhou bölgesi. Buralarda yani Yahudiler var. Mesela Çinli Yahudiler, etnik Çinli olan Yahudiler, Kaifeng Yahudileri. Bu kadar eski tarihlerde bunlar gidebilmişler.
Çinli Yahudiler.
Tabi.
Ben buna yarın bir bakayım.
Kaifeng Yahudi. Yani bu niye işte bu şeyi gösteriyor. Daha Avrupa'da Hristiyanlık yayılmamış doğru düzgün, her yere egemen olmamışken Çin'de bile Hristiyanlıktan tut da şeye, Tang döneminde, yani 6. 7. yüzyıl Göktürklerin çağdaşları diyelim. O devirde öyle ve bir Türkomanya yaratılıyor yani Tang devrinde. İşte haşlanmış et yemek, efendim çadırda yaşamak, aristokrat kadınların pantolon giyip at sırtında polo oynaması.
Hı.
Polo biliyorsunuz şey, göçebe şeysi, sporu olduğu için böyle şeyler, Türkçe konuşmak filan.
Aha.
Değil mi? Şimdi hikaye gibi geliyor. Kaç yüzyıl geçmiş arada. Ya sadece savaşmıyor bu insanlar göçebelerle.
Ya hakikaten çok ilginç hikayeler.
Yerleşikler öyle anlatmak istiyorlar.
Bu arada bir İpek Yolu kitabı da bekleriz.
İnşallah. <laughs>
Hadi bakalım inşallah. Çok teşekkür ederim geldiğiniz için, anlattığınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sevgili seyircilerimize de teşekkür ederiz. Umarım keyif aldığınız ve hepimizin yeni şeyler öğrendiği bir program olmuştur. Gündem Ötesi'ni Ebru Yücel'le birlikte hazırlıyoruz. Emeği geçen tüm arkadaşlarıma teşekkür ederim. Gelecek hafta cumartesi yine inşallah bu ekranda buluşalım. Görüşünceye dek hoşça kalın.